Tembel Bayram. Tembel Bayram diye bir çocuk varmış. Tembelmiş ama zekiymiş. Bir gün öğretmeni sınıfa girdiğinde elinde e, sınav notları vardı. Öğretmen sınav notlarını açıklarken Bayram'ın arkadaşları yüksek puan alırken Bayram bir puan almıştı. Ve ön, önündeki kağıtları alıp evin yolunu tutup direkt eve gitti. Ve çantasını yatağına fırlatıp direkt dışarı fırladı. Ayakkabı bağcığını bağlarken annesi dedi ki oğlum nereye gidiyorsun? Anne maçım var. Gidebilir miyim? Ödevlerini yap oraya git. Anne akşam yeme akşam yemeğimi yedikten sonra yapacağım. Ye- yemekten sonra yapacağım. A- annesi tamam demiş ve akşam olmuş. Yemekte annesinin unuttuğunu sanıyordu Bayram. Ba- Bayram'ın annesi der ki ben unutmaz mıyım? Babası neyi unutmazsın? Bayram ödevlerini yapacaktı. Niye yapmadı? Çünkü bizi kandırdı. Ertesi gün hayat bilgisi sınavı olmuştu. Arkadaşlarla dondurma iddiasına girmişti. Ve teneffüste öğretmene kağıtları verip dışarı çıktı. Arkadaşlar dedi ki sınavda doğru yaptı, do- doğru yapabildin mi? Bayram hepsini doğru yaptım, sizi geçeceğim dedi. Sonra arkadaşları de- demiş ki soruyu nasıl soruyu şey yaptı? Bayram demiş ki Karadeniz topraklarında hamsi hamsi yetişir. Arkadaşları onunla dalga geçmeye başlamışlar. Bayram hatasını anlayıp hatasını anlayıp bir daha böyle yapmayacağını karar vermiş.